Mevcut veriler ekonomide yumuşak inişin sağlanmasıyla uyumlu diyor. Nihai hedefimize ulaştığımızda inanmasam da politika faizinde indirimin gerektiği zamana yaklaşacağımıza inanıyorum demiş. Ne değiştiriyor bu açıklama bugün, yani sonbahar beklentisiyle ilgili farklı bir durum ortaya koyuyor mu?
Yok, yani onu güçlendiriyor.
Hı hı.
Çünkü bu <clears throat> yani faizi düşüreceğine yönelik F E D'den bir ses daha katılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla F E D Başkanı da son günlerde yapmış olduğu açıklamalar aynı şeye işaret ediyor. Ee, ekonomik veriler de böyle ekonomide hakikaten e, bir yavaşlama sinyali veriyor.
Hı hı.
Kötüleşme, istihdam piyasasından başlayarak.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani Temmuz sonuna çok acele ve erken olur. Yani bir iki ay daha böyle verilerin çıkması ve hakikaten e, ya ekonomi yavaşlıyor, bu net bir kanaat getirmeleri için Eylül en uygun ay, piyasalarda böyle düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık yüzde işte doksanlara yakın civarda faiz artırımı bekleniyor.
Bekleniyor.
Yani yüzde artırımı değil, yüzde doksan ihtimalle düşüreceği bekleniyor.
İndirimi. Hı hı.
Çeyrek puan bekleniyor. Ama ondan sonra da indirimlere devam edeceği tahmin ediliyor. Yaklaşık arka arkaya böyle sekiz faiz indirimi.
Ama ne kadar aralıklarla?
Aralığı işte yaklaşık bir buçuk aylık aralıklarla, yani bir sene içerisinde işte eğer hani ekonomiyle ilgili beklentiler işte yavaşlama eğilimi devam ederse, evet, bir sene içerisinde bir seneye kadar böyle sekiz faiz indirimi, çeyrek puanlık, beş buçuk olan faizin üst sınırı üç buçuğa geliyor.
Ha, öyle sık sık. Hı hı. Hı hı.
üç buçuk ve üç yirmi beş aralık tayin ediyorlar.
Hı hı.
Ee, Amerika'nın e, yani Fed'in uzun vadeli olarak e, nötr faiz oranı, yani tarafsız, ekonomiyi ne canlandıran ne de işte aşağıya çeken e, diyelim faiz oranını iki nokta sekiz olarak son olarak tahmin etmişti ama bu biraz düşük tutulmuştu.
Hı hı.
Yani bulunmuştu.
Hı hı.
Uzun vadeli faiz oranı. Yani olması gereken faiz uzun vadede nötr.
Hı hı. Belki yavaş, daha uzun bir vadede o daha sonra oralara da gelebilir.
Hafif biraz, yani üç sene, beş sene, on senelik vadede e, ortalama böyle bir faiz.
Evet. Hı hı.
E, ama biraz düşük bulunmuştu yine de. iki buçuktu, iki altıya çıkarttı, sonra iki sekize çıkarttı.
Hı hı.
O da biraz düşük bulundu. Dolayısıyla üç buçuğa inecek. üç buçuk ile üç yirmi beş, yani yaklaşıyor iki sekize. O da zaten biraz düşük bulunmuştu.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bir orta <laughs> nokta üç gibi bulunabilir.
Beklentilere geliyor.
Beklentileri karşılıyor. Beklenen bu.
Beklenen ama beklentileri bozacak. Ben bugünkü yazınızı okudum da habertürk nokta com'da.
Öyle. <laughs>
Ee, yani o beklentiler <laughs> sanki birazcık dalgalanacak gibi seçim ve Trump.
İşte beklenti üzerine de evet, elbette, elbette.
Demişsiniz ki Trumplasyon Korkusu var. Ne demek bu, onu sorayım. Bir de büyük türbülanslar dönemi olacak e, Trump nedeniyle e, olabilir daha doğrusu diyorsunuz.
Evet.
Yani Trump bu süreci kullanabilir, ortalığı karıştırabilir. Nasıl?
Ya bütün dengeleri sarsıyor Trump. Yani e, dün durup dururken, yani durup dururken demeyelim, demeç vermiş ama yani aniden gündeme geldi. Ve şaşırtıcı bir şekilde Amerika'nın dış politikasına, şimdiye kadar izlediği dış politikasına da ters. Yani nedir o? Ee, işte Çin ile Amerikan arasında <clears throat> çekişme sahası olan ve dün de yine konuştuğumuz şey Tayvan.
Hı hı.
Biz dedi Tayvan'ı savunmayız yani. Çünkü bizim elimizden işte çip ve yarı iletken şeyin hemen hemen tamamını aldılar.
Hmm.
Çok para kazandılar.
Dedi.
Dolayısıyla para verirlerse yani düşünürüz <laughs> hesabında. Yani bu çok enteresan bir şey.
Hmm.
Ee, şöyle ki Tayvan bu çip üretimi ya da yarı iletken, ileri iletken, neyse yüksek hızlı iletkenlerin üretildiği merkez.
Hı hı.
Yani bugün işte konuştuğumuz bu Nvidia işte dünyanın bir numaralı şirketi haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, C E O'su zaten Tayvanlı. Ondan sonra üretim yeri aşağı yukarı Tayvan. Diğer e, işte başka dünya devi var, o da Tayvanlı vesaire.
Hı hı.
Yani çip e, denince akla Tayvan geliyor.
Ve Amerika
Dolayısıyla şimdi Tayvan'ı siz savunmazsanız ya da gidip Çin'le anlaşırsanız Çin orayı doğru.
ama Çin'le anlaşma da imkansız herhalde. Hep şöyle eleştiriliyor ya Amerika, tıpkı yani e, Amerika'nın Rusya'yı Ukrayna'ya çektiği tezi üzerinden bakanlar e, Çin'i de e, Tayvan'a Amerika Birleşik Devletleri çekiyor yaklaşımıyla e, bakıyorlar.
Evet, evet. İşte aynen doğru ama işte Amerika'nın dış siyasi çizgisine ters bir şey yaptı. Açıklama yaptı. Ve işte muhtemel başkan olarak da hakikaten çok etkili oldu.
Hı hı. Enteresan, evet.
Çünkü çip sektörünün bir ülkeden başka bir ülkeye taşınması çok zor. Yani bu o, nükleer santrallerin aynen taşınması, inşa edilmesi gibi çok çok da maliyetli.
Taşınması gibi. Hmm.
Hem zaman alır. Bir de yani Amerika'da üretmeye kalkarsanız ki Trump'ın herhalde düşüncesi bu zaten. İstiyor ki bin dokuz yüz ellili yıllardaki gibi böyle her şey Amerika'da olsun. Hani Dünya Savaşı galibi olarak sanayi üretimi de işte teknoloji üretimi de neyse yani. Amerika'nın dışında bir şey olmasın. Dolayısıyla e, Amerika'ya gelsinler. Onun için e, Tayvan'ı herhalde feda edecek gibi görünüyor. Yani piyasaların okuması bu.
Hı hı.
Yani Tayvan'ı kendi başına bırakırsan orada işte istikrarsızlık olur, siyasi istikrarsızlık olur.
Evet.
Çin gelir belki şey yapar.
Hı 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 hı.
O zaman çip sektörü oradan taşınma ihtiyacı duyacak. Amerika bu sefer teşvik verecek. Verdi de yani, veriyor da zaten. Ee, yani dolayısıyla Amerika'ya taşı ama Amerika'ya taşınan bir çip sektörü de çok pahalı bir üretim yapar. Yani Çin'deki gibi işte ücretler vesaire ucuz değil. Ee, dolayısıyla e, bu yapay zeka ve onun arkasındaki teknoloji ve yapay zeka şirketleriyle bu sene işte küresel borsalar ayakta duruyordu ya da işte yeni rekorlar kırıyordu.
Hı hı.
Bir anda frene bastılar. Yani dün ciddi oranda satış ediyor. Yani Nvidia altı, yüzde altıya kadar düştü. O T M e, e, şirketin aklı e, tam şey demedim.
Hı hı.
E, o bile yüzde altı düştü. Yani dolayısıyla borsalarda darbe yedi yani bundan ciddi bir darbe yedi yani.
Yani şu cümleniz dikkatimi çekti. Anlaşılan bütün taşlar yerinden oynayacak, piyasalar sarsılacak. Trump da diyecekti, ben diyecek ki ben geldim, her şeyi yerli yerine oturttum, faizleri düşürdüm. Böyle bir ortam mı yaratmaya çalışıyor şu anda Donald Trump?
Evet, yani şüphe <laughs> şüphelenilen şey bu.
Hmm.
Ee, seviyor bu tür şeyleri de. Yani bir önceki günkü yazımda da işte Trump müthiş bir pazarlamacı. Yani siyasi şeyini bilemem ama
Yani evet, deneyimli bir siyasetçi değil ama ne demiştiniz? Deneyimli bir siyasetçi değil ama yani o e, suikast girişiminde kalkıp yumruğunu kaldırmasına, hani bulunduğu şartları pazarlamayı iyi bilen bir satıcı refleksi gibi bir cümleniz vardı.
evet, evet, evet. Anı, evet. Anı çok iyi satıyor, çok iyi e, köpürtüyor.
Hı hı.
E, yani hakikaten doğuştan,
Yani kameraların oradaki varlığını o an unutmayan.
evet, doğuştan bir yeteneği var.
Yani.
Yani ölümle burun buruna geldiğin an bile hala e, satışı düşünüyorsun. Bu hakikaten e, bir şey. E, ne diyeyim yani e, çok baskın bir meslek gibi düşün. Yani insani şeylerini onu e, arka plana alıp bunu ön plana çıkartabiliyorsun.
Hı hı.
Bu hakikaten ona binaen yazmıştım zaten.
Evet.
E, dolayısıyla başarısında da zaten bu var. Yani yoksa e, Cumhuriyetçi e, Parti'nin başkan adayı geçen e, işte seçildiği dönemde olamazdı bile. Yani kimse de ihtimal vermiyordu.
Ayrıca yani bir siyasetçi, entelektüel e, birikimi vesairesi hak getire, yani Amerikalıların da bir yandan gözü yaşlı.
Evet. İşte ve ezici ezici bir şeyle geliyor. Böyle sel gibi geliyor hakikaten. Yani karşısında hiç kimse duramaz. Dolayısıyla Cumhuriyetçiler yeni bir aday bence bulacaklar.
E, demokratlar, demokratlar.
Demokratlar pardon, yeni bir aday bulacaklar ama O da işe yaramayacak.
Hı hı.
Seçim alıp götürecek. Dolayısıyla bütün dengeleri de sarsacak. Dış politikayı da kendi şeyi gibi kullanacak.
Bize de çok dokunmaz inşallah yani, çünkü Amerika'da olanlar bizi de etkiliyor.
Bize
Oradaki işte piyasalarda işte Fed bir sıfır yirmi beş indirince altın altın üzerinden buradaki hemen gram altın hepsi etkileniyor.
bu İsrail ve Orta Doğu politikasıyla bizi etkileyecek.
Politikası. Tabii.
Çünkü yani ne kadar işte İsrail ve orada Gazze bizi ne kadar ilgilendiriyorsa o kadar etkileyecek. Çünkü tam olarak hem kendisi işte damadı da zaten bir e, İsrailli ya da Yahudi, yardımcısı da aynen net bir İsrail yanlısı.
Doğru. Hı hı. Tabii Kudüs başkent ilan edildiğinde tören, tabii törende damadı vardı.
Kendisi de Kudüs başkenti ilan etti. Yani böyle bir şeyden yani İsrail hakikaten önümüzdeki dönem çok şımarır, çok azar. Dolayısıyla da savaşı hemen bitirmek istemez. Avantajlı bir şekilde bitirmek isterse bunu yeni yıla kadar taşımayı tercih eder. Çünkü yeni yılda Trump koltuğa oturacak. O zaman istediği sonucu da elde eder vesaire. Böyle düşününce hakikaten şey, yani bütün dengeler değişebilir.
Ya olan da insanlar oluyor işte yani. Ne yazık ki kırk bin kişi öldü.
Yani herkes böyle Trump'a her ülke ya da ekonomi, kurum neyse uyum sağlamanın peşinde şu anda.
Evet. Hı hı. Ee,
Piyasalarda da ciddi oynaklık evet bekliyorum.